Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere beş Nisan Mars Satürn kavuşumu hakkında bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, astrolojide malefikler olarak adlandırdığımız Mars ve Satürn beş Nisan Salı günü Kova burcunda kavuşacak. Kötücül etkileri olan bu gezegenlerin kavuşumundan kaynaklı ortaya çıkan enerji sizleri biraz zorlayabilir. Satürn engelleyen ve kısıtlayandır. Mars'ın harekete geçirici, mücadeleci etkisini engelleyecektir. Kavuşumun etkisiyle harekete geçmek bu dönem hiç kolay olmayacaktır. Kendinizi baskı altında bastırılmış hissedebilirsiniz. Bu da sizleri öfkeli yapabilir. Agresif tavır içinde olabilirsiniz. Birçoğunuz patlamaya hazır, nefret dolu hissedebilirsiniz. Bu sebeple çevrenizdeki insanlarla polemiğe ya da laf dalaşlarına girmemeye özen göstermelisiniz. İlişkide bulunduğunuz birçok insana karşı bu arkadaşlarınız, aileniz, iş yaptığınız insanlar olur. Tahammülsüzlük hissedip sataşmak isteyebilirsiniz. Bu süreçte iletişimde kontrollü ilerlemeye çalışın. Etkisi geçicidir. Bunu bilerek hareket edin. Sonrasında çok aşırı tepki vermişim, yapmasaydım diye pişmanlık yaşayabilirsiniz. Mars aslında korkularımızı, korktuklarımızı yenmemizi, başa çıkmamızı sağlar. Eyleme, harekete geçirir, cesaretlendirir. Geri adım attığımızda bizleri destekler, ileriye yönlendirir. Satürn ise sınırlamaların, kısıtlamaların gezegeni. Yani yaptığınız her şeyin bir sorumluluğu, bir bedeli olduğunu hatırlatır. Sorgulayarak ilerletir. Yaptığınız her şeyin bir karşılığı olacağını öğretir. Yani arkadaşlar demem o ki Mars harekete geç derken Satürn bir dur, bir düşün, bir hesap et diyor ve ikilemde kalıyorsunuz. Bu da doğal olarak sizleri agresifleştiriyor. Ne yapacağınızı bilemiyor, arada kalmış hissediyorsunuz. Bu kavuşum sizlerin enerjisini, motivasyonunu bir tık düşürebilir. Sevgili arkadaşlar, biliyorum biraz tedirginsiniz. Satürn'den genel olarak herkes çekinir. Çünkü kişinin disiplinli olmasını sağlar. Astrologlara göre öğretmen olarak adlandırılır. Ama biraz sert bir öğretmen. Mars Satürn kavuşumları savaş başlangıçlarına işaret eder. Geçmiş kavuşumlara bakıldığında terör olaylarının tetiklendiği zamanları gösterir. Ayrıca Mars Satürn kavuşumları uçak kazaları, yangınlar, depremler, patlamalar, kazalara da neden olabilir. Bu kavuşum Kova burcunda olduğu için halk ön planda olacak. Hak arama, hak savunma gibi konular gündeme gelebilir. Mars Satürn kavuşumunun etkileri arasında hava koşulları da önemlidir. beş Nisan civarında olumsuz hava koşullarında hissedebiliriz.
Mars Satürn kavuşumu iki yılda bir gerçekleşir. İki yıl önce de Kova burcunda kavuşum gerçekleşti ve bu yılda yine Kova'da kavuştular. İki yıl önceki kavuşumda pandemiden dolayı her şey kısıtlanıp hayat durma noktasındaydı. Bunu hatırlatarak bu kavuşumu biraz daha net anlamanızı sağlamak istedim. Mars harekettir. Satürn'e çarpınca hareket sona erer. Bu kavuşumun bir başka etkisi teknoloji. Teknoloji önem kazanabilir. Finansal konulara bakışımız değişir. Otorite figürleriyle zıtlaşmalar, anlaşmazlıklar getirebilir. Ayrıca daha çekingen ve içten gelen korkular yaşanılabilir. Bu korkuyla nasıl ilerleyebilirim, ne yapabilirim, ne yapmalıyım gibi sıkışmışlık hissi yaşanabilir. Karar almak zorlaşır. Çoğu zaman danışarak karar almak istenilebilir. Destek görmek isteyeceksiniz çevrenizden ve belki bazılarınız destek alabilir. İlişkilerde de hatalar, sorunlar daha görünür hale gelebilir. Bu konuda da daha sakin, daha sabırlı olmanız gereken süreçler huzurunuzu bozmamak adına önemli bir yer tutar. Sağlık konuları da tetiklenebilir. Baş ağrıları, tansiyon sorunları, sakarlıklar, kazalar, kesici aletler ve araç kullanırken de dikkatli olmanızda fayda var. Bu kavuşumdan en çok etki alacak burçlar ise Kova burcu, Akrep burcu, Aslan burcu ve Boğa burcu. Bunu da sizlerle paylaşayım, ona göre hareket edersiniz. Her burç etkisini elbette hissedecek. En çok farkındalık sahibi olması gerekenler siz saydığım burçlarsınız. Bu kavuşumu da umarım kolaylıkla atlatırız. Etkiler bu şekilde. Bunları bilerek sakin olun ve akışta devam edin. Bol şanslar diliyorum hepinize.